Merhabalar, Beyazsaray'da sektöre bir kahve molasına hoş geldiniz. Bugün aramızda Sevil Özerdem Mimarlık'tan Sevil Hanım yanımızdalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, çok sağ olun. Bizlere katıldığınız için teşekkür ederiz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz davetiniz için.
Rica ederiz. Sevil Hanım, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ben 1997 Selçuk Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Uzun bir müddet mimari proje alanında çalıştıktan sonra biraz daha ince iş ve dekorasyon işlerine sanırım çalıştığım yerle alakalı yöneldim. Ve uzun süredir de ince işlerle ve dekorasyon işleriyle uğraşıyorum. Bu işi sanırım biraz daha çok sevdim. Direkt tasarladığımız şeyleri bir an önce görmek hoşuma gitti.
Hoşunuza gidiyor.
Villa projelerimiz, özel villa dekorasyonu projelerimiz, ofis, iş yeri, toplu inşaatlardaki örnek dairelerde çok fazla çalışmamız var.
Konut.
Bu alanda çalışmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar müşterimizin istediği doğrultuda güzel mekanlar çıkarmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Bizler de şahidiz gerçekten. Çok güzel işler başarıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Tabii sizin ürünlerinizde çok daha keyifli mekanlar çıkıyor.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
<chuckles>
Sevil Hanım, sektöre başladığınız andan bu zamana kadar kadın olarak yaşadığınız sorunlar, güzellikler, oluşumlar nelerdir? Çünkü bir kadın olarak inşaat sektöründe yer almak ciddi bir sorun aslında.
Evet.
Özellikle sizin gibi başarılı, örnek teşkil eden bir insandan dinlemek isteriz.
Çok teşekkürler. Biz bu işe başladığım zaman özellikle Konya'da sadece 2 tane bayan vardı dekorasyon işiyle uğraşan.
Oo.
Evet ve gerçekten güzel işler yapıyorlardı. Belki de bizim bu aşamaya gelmemizde de onların etkisi çok fazla. Ve ilk başladığımızdan bugüne bizim şansımız hep güzel ekiplerle, güzel insanlarla karşımıza çıktılar. Bir bayan olarak bir erkek veya bayanın zorluğunu yaşadım mı? Yaşamadım bundan ötürü.
Hı hı.
Oturmuş ekiplerimiz, samimiyet, artık güven karşılıklı.
Güven.
Öyle olduğu için de belki bayan olmanın da bir avantajı var. Ekiplerimiz bize hayır diyemiyorlar veya aradığımız her zaman gece gündüz geldiklerini biliyoruz.
Değil mi?
Bunlardan dolayı çok zorluk yaşamadım işin açığı.
Başladığınız andan bu zamana kadar değil mi?
Evet, böyle bir bayan olduğum için şunu yapamadım veya öyle bir problemim olmadı. Tabii inşaat zor. Birçok insan gezerken biz böyle soğukta, belki merdiveni olmayan inşaatlarda, tahta merdivenlerde bazen çıkmak zorunda kalıyoruz.
Zorlukları oluyor tabii ki.
Bu tür zorluklar oluyor ama aşamayacağımız hiçbir şey olmadı işin açığı.
Ne güzel.
Hep güzel insanlarla, güzel projelerle, güzel ekiplerle çalıştık.
Yani bence kadınlara gerçekten örnek oluyorsunuz. Ben biliyorsunuz yıllardır tanışıyoruz ve siz bizim için çok başka yerlerdesiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok seviyoruz sizi.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılarınızı da gerçekten görüyoruz, takdir ediyoruz da.
Çok teşekkür ederiz. Bunlar hepsi tabii bir ekip işi. Yani bu hem malzeme tedarikçilerimiz, sizler. Hep birlikte güzel işler çıkarıyoruz. Aslında kendi başımıza değiliz.
Evet, yani bir bütün halinde ama sizlerin önderliğinde.
Aynen. Bir şey tasarladığın zaman, hani, bu malzemeyi bulabiliyorsak, bunu yaptırabiliyorsak zaten başarı oradan geliyor.
Hı hı. Geliyor.
Aynen.
Evet.
O nedenle de, hani, güzel insanlarla çalışmanın şeyi diyorum bu. Bayan olarak da, hani, birçok şeyde bayan gözüyle, bir anne gözüyle bakabiliyoruz.
Değil mi?
Özellikle evde belki.
Değil mi? Yani özellikle evde ve kadınlara hitap ederken kendi yaşadığınız zorluklarla birleştiriyorsunuz muhtemelen, değil mi?
Aynen.
Yani iç dekorasyonu yaparken.
Evet. Tabii, hani, bir evi kullanıcı olarak daha çok düşünüyoruz sanırım.
Bu da çok büyük bir avantaj bence.
Evet, yani bayanın eli değdiği zaman her şey tabii güzel oluyor. Tabii çok başarılı sadece bayan eli diyemeyeceğim buna ama biraz ince iş çünkü bu.
<chuckles> Tabii, doğru.
<chuckles> O yüzden güzel şeyler çıkarmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Peki projelerinizde en çok kullanmayı istediğiniz ya da müşterilerimizin, kullanıcıların talep ettiği seramiktir, vitrifiyedir. Bu alanlarda yeni trend ürünler neler? Yani güncel 2024'te ya da 2025'te neler bekliyor sizce bizi? Yorumlarınızı merak ettim sadece.
Ya, şu anda malzemede ciddi anlamda gelişme var. Her şey çok değişik malzemeler sürekli çıkıyor.
Hı hı.
Bazen biz 1 yıl önce kullandığımız bir malzemeyi bile keşke bunu kullansaydık diyebiliyoruz. Çünkü sürekli trend değişiyor.
Evet.
Çok çabuk moda değişebiliyor ama biz daha çok, çok hızlı değişmeyen, modası geçmeyen, uzun vadeli kullanılan malzemeleri tercih ediyoruz. Bu renk de olur, kaplama da olur. Bunları tercih etmeyi düşünüyorum. Seramikte şöyle, seramik gerçekten artık ucu açık bir kalem. Özellikle büyük ebat seramikler hayatımızın her yerine girdi.
Evet.
Daha önce, hani, seramik deyince banyo, işte, antre böyleydi.
Ufak alanlar.
Ama tabii bu ben şöyle düşünüyorum seramiği, bu yıllardan beri tam insanlar mağaralarına bile bir motif çizmiş. Sonra mozaikler girmiş, karolar girmiş hayatımıza. Bir camiye bakıyorsun, hani, çini mozaikler girmiş. Seramik aslında insanoğlunun doğuşundan beri hep hayatında var. Bu değişerek geliyor.
Değil mi?
Büyük ebatlar ciddi anlamda hayatımıza girdi. Artık TV ünitelerinde, mutfak tezgahlarında, yaşam alanlarında, apartman girişlerinde güzel şeyler üretebiliyoruz, hani, ebatları büyüdüğünde. Küçük ebatları da dekor amaçlı kullanabiliyoruz bu el yapımı olan seramikleri.
Evet.
Trendde tabii müşterinin isteğine göre renkler, şeyler değişebiliyor ama şey çok, ürün çok, çeşitlilik çok.
Evet.
O yüzden bizi seramik mutlu ediyor. Seramik dışında ahşabı çok kullanmayı tercih ediyorum. Ahşabın sıcaklığını, dokusunu.
Değil mi?
Bu ürünleri daha çok kullanıyorum.
Şöyle, bizim karşılaştığımız sorunlardan ya da sorulardan birini yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Mesela yerden ısıtma bir mekanımız var. Bu alanda insanların yarım kitlesi seramik kullanmayı ya da mermer kullanmayı isterken bazıları da parkedir, ahşaptır, bunlara yönelmek istiyor. Sizce hangisi daha doğru bir uygulama?
Ben her iki uygulamayı da birlikte kullanmayı tercih ediyorum mekânlara göre.
Hı hı.
Giriş, mutfak gibi alanlarda seramiğin o parlaklığı, aydınlığı, mekânı daha geniş göstermesini tercih ediyorum ama odalarda da ahşabın sıcaklığını görmek istiyorum. O yüzden her iki ürünü, seramik ve ahşabı ben karma kullanıyorum diyebilirim.
Isı iletkenliklerinde bir farklılık?
Seramik aslında ısıyı ahşaptan çok daha iyi iletiyor. Fakat hep şunu düşünüyorum odalarda, örneğin bir yatak odasında seramiği neden kullanmıyorum?
Hı hı.
Geçiş dönemlerinde, ilkbahar ve sonbaharda sanki ahşap biraz daha sıcaklık hissi veriyor diye düşünüyorum. Tabii bu benim kendi görüşüm.
Tabii.
O yüzden her iki malzemeyi de kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz.
Evet.
Anladım. Yani en azından kullanıcılarımıza yönelik bir bilgilendirme olsun istediğim için sordum.
Evet, evet.
Çünkü bu ikilemde çok kalıyorlar.
Kalıyorlar, evet, ama seramiğin iletkenliği evet, daha yüksek.
Daha daha fazla ama her ikisi de tabii o sıcaklığı <chuckles>
Tabii ahşaptan daha yüksek. Biri görüntü anlamında sıcak duruyor, biri, hani, parlak ve geniş görünmesi.
Evet.
O yüzden sanki ikisini birlikte kullanmak daha mantıklı geliyor, evet.
Daha mantıklı. Doğru. Sevil Hanımcığım, mimar ve iç mimarlık alanını yeni yetişecek olan gençlerimize önerir misiniz? Tavsiyeleriniz neler olur?
Yani mimarlık ve iç mimarlık çok güzel bir meslek fakat mesai kavramının olmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hep aktif olmaları lazım.
Aynen, akşam otururken bile hep bizim kafamızda yarınki projenin çalışmaları oluyor. Şu anda sektörün en büyük sıkıntısı çok fazla mimarlık ve iç mimarlık bölümü olduğu için gerçekten iş bulmakta zorlanan bir kesim var.
Evet.
O yönden sanki bir miktar daha bunu sayıyı mı azaltmak gerekiyor bilmiyorum ama ciddi anlamda bir iş sıkıntısı çeken yeni öğrenci arkadaşlarımız var. Bu nedenle sanki bir müddet böyle biraz daha azaltarak gitmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama yeteneği varsa hani ve mesai kavramı söz konusu değilse, ben fedakârca gece gündüz çalışırım diyorsa bu arkadaşlar tabii bu yönde ilerlemeye devam edebilirler.
Yani öncelikle herhalde mesleği gerçekten severek tercih etmeleri gerekiyor.
Çok sevme, kesinlikle çok sevme, çok meraklı ve bu konuda yani her şey dekorasyon olan veya bir proje olan, saatlerce oturup çalışan çok yetenekli gençler gerçekten çok yetenekli.
Çok sevmek lazım.
Şu anda bakıyorum bazı öğrenciler çok yetenekli ama hani yazayım, bir yazmış olmak için de bir mimarlığı yazayım zihniyetindeyse sanki, şu an için evet, biraz ara vermek gerekiyor.
Evet. Gelmemeli diyorsunuz.
Çok fazla, sayı çok fazla. Sadece Konya'da zaten sanırım 400'e yakın mezun mimarlık ve iç mimarlık öğrencisi var.
Evet.
Ve bu öğrencilerin büyük bir kısmı örneğin Konya'da kalıyor. Ya, bu yönden bize çok dönüşler oluyor. İş öğrenmek için gelmek istiyorlar.
Evet.
Ama tabii biz de belli sayıda arkadaşlara yardımcı olabiliyoruz. Hani herkese yardımcı olamıyoruz ve bunların içinden yetenekliler sıyrılıp evet, bir yere geliyorlar.
Bir de benim dikkatimi çeken mezun olup direkt ofis açan bazı arkadaşlarımız ya da meslektaşlarınız var. Onu da çok doğru
Evet. Onu çok doğru bulmuyorum. Çünkü bir müddet, yani, bu işin ameleliğini çekmek gerektiğine inanıyorum.
öğrenmeleri lazım, değil mi?
Aynen. Ya, ben mezun olduktan sonra mesela 3 yıl kadar bir mimarlık proje çizen ofiste çalıştım.
Pişmek lazım. Hı hı.
Sonra, mermer fabrikasında çalıştım bir müddet.
A!
Mermeri çok iyi öğrendim ve o konuda biraz ilerledim. Daha sonra dekorasyon ağırlıklı ve taahhüt işleri yapan bir firmada çalıştım. Birçok firmada çalıştım. Yani kendi ofisimi açmam belki bir 7 yıl sonra falan oldu. Ya, hemen mezun olup açmayı çok doğru bulmuyorum. Bir müddet bu işi iyi yapanların yanında çalışmak daha doğru diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim.
<chuckles> Evet.
Sizlerden öğrenilecek çok şey olduğuna inanıyorum. Çünkü Konya'da bence enlerin başında geliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah bu yorumunuzu izleyen olursa da dikkate alır, kendi yönlendirmeleri.
İnşallah. Biz her zaman yardımcı olmaya hazırız gençlere, bilgilerimizi paylaşmaya hazırız.
Hı hı.
Ama onların da bunun fedakârlığını bir müddet çekmeleri gerekiyor. Hani hemen 1 yılda bu işi öğrendim değil. Bu sefer birtakım hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu hatalar karşınıza çıkmaması lazım. Çünkü yapılan her inşaat bir tecrübe, çalışılan her iş bir tecrübe.
Tabii.
Biz de birçok hatalar yaşaya yaşaya bazı şey hâlâ yapmıyor muyuz? Hâlâ hata yapabiliyoruz.
Tabii.
Ama bunlar minimalize, görebiliyoruz. Yani bu işin bitişini görebiliyoruz. Karşımıza çıkacak sorunları görebiliyoruz. Bunları yaşayarak öğrendik. Gençler de sanki biraz bunu en azından öğrenmiş insanların yanında tecrübe ederlerse o sıkıntıyı yaşamazlar diye düşünüyorum. Yani bir müddet bir yerlerde tecrübe, farklı sektörlerde sadece hani bu mobilya olur, seramik olur, birçok sektörde kaba inşaat olur, ince inşaat olur.
Tabii. İnşaat çünkü çok çeşitliliği olan bir alan.
Çok çeşitli. Aynen böyle bir müddet şantiye, bir müddet ofis. Bence her ikisinde de ayrı ayrı tecrübe edinmek gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Çünkü hem kendisine hem kullanıcıya gerçekten ciddi bir zaman kaybı da doğru edinilmeyen bilgiler, yanlış uygulamalar.
Evet. Evet, sonucu üzücü şeyler yaşamamak için bir müddet bu zorluğa katlanmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Peki sizce son zamanlarda sektördeki durumlar nasıl? Ben hani son olarak bunu yönlendirmek istiyorum.
Son zamanlarda sektörü, oldukça durgun. Özellikle ben toplu işler, projelerde çok fazla yer alıyorum.
Hı hı.
Satışlarda ciddi anlamda durgunluk yaşıyor çalıştığımız müteahhit firmalarla çok fazla çalışıyorum.
Konut satışları değil mi?
Konut satışları, şeyde çok sorun olmuyor, hani, özel işlerde, özel villalarda, ofislerde ama tabii inşaat maliyetlerinin çok yüksek olması da Bir müddet insanları sanki bir miktar geriye çekti.
Durduruyor, değil mi?
Aynen. Biz maliyetleri çıkarıp müşteriye sunarken birkaç gün bile ben kendim hazmetmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten maliyetler çok yüksek.
<chuckles>
Hani kendim alıştıktan sonra karşı tarafa veriyorum. İlk başta herkes bunu yaşıyor. Sonra tabii alışıyoruz bu fiyatlara ama inşaat sektöründe bir miktar sıkıntı var.
Evet. Var. Bir daralma söz konusu gibi.
Var. Evet, yani daha önce çok daha hareketliydi.
Kolaydı bazı şeyler.
Birçok insan hani dekorasyona da veya yapmak daha kolaydı sanırım. Maliyetler bu kadar yüksek değildi.
Evet.
Şimdi maliyetlerin yüksekliği, işçiliğin çok artması, işçilik de ciddi anlamda. İyi ustalar tabii ki işçilik ücretleri arttığı için biz de bunu karşı tarafa yansıtmak zorunda kalıyoruz.
Hâliyle.
Bu da sektörü sanırım bir miktar daraltıyor diye düşünüyorum.
Değil mi? İşçilikle alakalı usta bulma sorunu yaşıyor muyuz Konya'da?
Yaşıyoruz. Çünkü gerçekten kaliteli ve iyi iş yapan ustaların sayısı çok azaldı. Ya ben şey diye düşünüyorum, herkes üniversite mezunu olmaya başladı. Sanatkar insanlara da ihtiyacı var bu sektörün.
Değil mi? Kesinlikle var.
İyi bir mobilyacı, iyi bir seramikçi gerçekten bizim için çok kıymetliler şu anda ve sayıları çok az.
Doğru.
Birçok insan üniversite okuduğu için bu işleri yapmak istemiyor. Evet, zor. Gerçekten zor. Kışın soğukta, yazın sıcakta ve iyi ekipler genelde dolu.
Güç işi aslında. Evet.
Biz mimar arkadaşlar artık fayansçı, mobilyacı böyle şey yapmaya başladık aramızda.
Paslaşmaya.
Yani artık böyle o usta bende, şu bende diye bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Bu da aslında ciddi anlamda bizleri daraltıyor. Bir kıskacı alıyor, öyle değil mi?
Kıskaca alıyor ve tabii bu da maliyeti de yükseltiyor aynı zamanda.
Yükseltiyor. Umarım daha iyi olur diyelim.
Umarım inşallah 2025 daha güzel geçer, daha hareketli olur.
Güzellikleriyle gelsin.
Evet, inşaat sektörü çünkü hepimiz için çok önemli.
<chuckles>
Bu işte birçok insan ekmek yiyor.
Kesinlikle.
Yani bu okumuş kesim olur, çalışan kesim olur.
Baştan aşağı aslında bir bütün yani.
Evet, ülkenin bence refahıyla direkt inşaat sektörü. Ya bu defalarca krizi biz yaşadık. Belki 3 kere gördüm ben. En ufak şeyde inşaat ilk duran kalem.
Direkt etkileniyor.
Direkt etkileniyor ve bu kalemden etkilenen de çok fazla insan var.
Çok net. Evet, gerçekten.
Yani büyük bir ekip, büyük bir kadro. Yani ülkenin ne kadar refah seviyesi yüksekse inşaat ne kadar o kadar hareketli diye düşünüyorum.
Umarım her şey yoluna girer.
İnşallah güzel olacak diye ümit ediyoruz. 2025'te her şey hepimiz için çok güzel olsun.
Umutlarımızı kaybetmeyelim.
Kaybetmiyoruz kesinlikle.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizlere eşlik ettiniz, güzel sohbetiniz, faydalı yorumlarınızla.
Çok teşekkür ederim. Ağırladığınız, bizi davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.